Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Schaub Smaragd radyo bulunmakta. Radyomuz 1950 Almanya üretimi orijinal FM'li bir radyodur. İlk çıkan FM'li radyolardan sayılabilir. Oldukça şık bir tasarıma sahip nadir bir modeldir. Bu radyonun satışını İstanbul'dan Muhammed Bey'e gerçekleştirdik ve kargoya vermeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, FM taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri, kaset çalar lastik değişimi, pick-up tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Radyomuzu çalıştırmadan önce genel bir kasasını göstermek istiyorum sizlere. Oldukça şık bir tasarıma sahip. Tamamen orijinal bir radyodur. Kasada, perdede, camda ve içinde hiçbir şekilde tamir, restorasyon, bakım görmemiştir. Dilerseniz radyomuzu çalıştıralım.
Eyvah! Bulaşık deterjanı bitmiş.
Gecelerinde tadı yok bu billahi.
Karadan müdahalenin yanı sıra gece görüşlü helikopterler de alevlerle mücadelede etkiliydi.
Son zamanlarda çok fazla telif almaktayız.
Kütahya'da alevler Emet ilçesine bağlı Küreci ile Samlık köyleri arasındaki bölgeden yükseldi.
Bu sebepten dolayı genelde konuşma sesi açmaya çabalıyoruz. Kusura bakmayın.
Rüzgarın etkisiyle yangın çevreye yayıldı.
Bakın. Görüyorsunuz değil mi alevleri? Dumanları görüyorsunuz, çok büyük.
Yaklaşık 200 hektarlık ormanlık alanda etkili olan yangına havadan ve karadan müdahale edildi. Ancak tepelik alandaki yangın söndürme çalışmalarını zorlaştırdı. Alevler sabaha karşı kontrol altına alındı. Bir orman yangını haberi de Manisa'dan geldi. Akhisar ilçesine bağlı Hasköy mahallesi yakınlarında otluk alanda yangın çıktı. Alevler rüzgarın etkisiyle tarım arazisi ve ormana sıçradı. Bölgeye çok sayıda ekip gönderildi.
Havanın kararmasıyla gece görüşlü yangın helikopterleri devreye girdi. Karadan müdahale ise gece boyunca sürdü. Şehitler ve Durasıl mahallelerine de sıçrayan yangında bazı evler zarar gördü. Tedbir amacıyla bölgedeki 20 ev boşaltıldı.
Birkaç kanal geçişi daha yapalım.
Evlerde yaşayan 40 kişi tahliye edildi.
Yangın geldi işte, ondan sonra yarım saat, bir saat atladı buraya. Korktuk alevden.
Şüpheli teyze adliyeye ifade.
Uyma, uzatma.
Aşk eseri oldu Hüveyda. Sevmekle sevilmek ezeli.
Lira. Black & Decker kompakt dekupaj testere ise sadece 589,90 lira. Siz de Koçtaş Fix, Koçtaş mağazaları ve Koçtaş.com.tr'ye gelin. Büyük fırsatı kaçırmayın. Detaylar Koçtaş.com.tr'de.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
İlaç gibi radyo. Reklam.
Üstün Alman teknolojisiyle üretilen çevre ve insan sağlığına duyarlı iç ve dış cephe boyalarının markası Düfa Boya'nın sunduğu Harbi Kız kaldığı yerden devam ediyor.
Uzun hırka gibi gece.
Göklerdeki ve yerdeki her şey insan.
Cumhuriyet'in
Allah'a döner. Zuhru
Ben anlamaz. Gece soygun var.
Tabii duyuyoruz Serkan, duyuyoruz.
Evet. Evet, arkada şu anda bir hareketlilik var.
Sanıyoruz çıkacak, evet.
Kameraman arkadaşım Uğur Uslubaş'tan orayı göstermesini rica edeceğim. Yaklaşık 24 saattir gözaltında bulunan teyzenin şu anda tahliyesi olacak. 13.30 gibi demiştik fakat işlemleri erken bitti galiba ve şu anda da bir hareketliliği görüyorsunuz. Bursa Acemler Asayiş Şube Müdürlüğü'nde ve 3 yıldır Cem Muhammed Acar'a bu acıyı yaşatan teyze şu anda
Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, FM taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargolaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.